Selam arkadaşlar. Bir üstel eşitlik içeren logaritmik bir e, soru için beraberiz. Şimdi e, bu tarz bir soruda öğrencilerin bir kısmı başlangıçta sadeleştirmeler yapacağım diye düşünüyor. Bir kısmı ise logaritmayı alarak ya da logaritmik bir şeyler yaparak işin başında soruyu çözümlemesi gerektiğini düşünüyor. Fakat bu sorunun başlangıcı nedir? Son derece sıradan bir çarpanlar ayırmadır. Hemen bunu göstermek için bu soruyu yazdım. Ee, peki hemen görelim arkadaşlar çözümünde. kırk dokuz üzeri x kardeşimizle on dört üzeri x kardeşimizin toplamı sevgili dördü sağ tarafa atacak olursam on iki tane dört üzeri x yapar arkadaşlar. Sağ tarafta bulunan on iki çarpı dört üzeri x'i sol tarafa alacak olursam on iki çarpı dört üzeri x eşittir sıfır eşitliği elde edilir. kırk dokuz üzeri x'e ben yedi üzeri x ile yedi üzeri x'in çarpımı diye yazacak olursam eksi on iki dört üzeri x'i de dört çarpı iki üzeri x ile eksi üç çarpı iki üzeri x diye yazacak olursam arkadaşlar, çapraz çarpımlara dikkat edelim. dört tane yedi üzeri x çarpı iki üzeri x eksi üç tane yedi üzeri x çarpı iki üzeri x, dört tane bu kardeşimizden üç tane bu kardeşimiz çıkartılırsa sadece yedi üzeri x çarpı iki üzeri x kaldığını, yani bunun da on dört üzeri x olduğunu ve ortadaki terimi verdiğini görebiliriz arkadaşlar. Bu durumda bizim eşitliğimiz şu hale gelir. yedi üzeri x artı dört çarpı iki üzeri x ile yedi üzeri x eksi üç çarpı iki üzeri x'in eşittir sıfır olması durumuna gelir. Bu eşitliğin sıfır olabilmesi için ya birinci çarpanın sıfır olması ya da ikinci çarpanın sıfır olması gerekir. Fakat birinci çarpanın sıfır olması mümkün değil arkadaşlar. Neden? O çarpanı biz sıfıra eşitleyecek olursak yedi üzeri x eksi dört tane iki üzeri x eder ki pozitif bir sayının tüm kuvvetleri pozitif, pozitif sayının tüm kuvvetleri pozitif, fakat negatif sayıyla çarpımı negatif. Yani pozitif eşittir negatif gibi bir durum çıkar. Bunun mümkünatı yoktur. Öyleyse eşitlikteki ikinci çarpana dikkat edeceğiz. yedi üzeri x eksi üç çarpı iki üzeri x kardeşimiz sıfır dersek yedi üzeri x kardeşimiz arkadaşlar üç çarpı iki üzeri x olacaktır. iki üzeri x'i de eşitliğin sol tarafına alacak olursam Ne oldu arkadaşlar? yedi üzeri x bölü iki üzeri x üç eşit oldu. Bu kardeşimizi de şöyle yapalım. yedi bölü ikinin üzeri x'in üçe eşitliği olduğu durum gibi yazalım. Şimdi ben her iki tarafında logaritmasını alırsam neye göre? yedi bölü iki tabanına göre yedi bölü iki üzeri x eşittir logaritma yedi bölü iki tabanında üç diye. Ne olur eşitliğimizin sol tarafı sadece x kalır. Sağ tarafı ise logaritma yedi bölü iki tabanında üç olur. Bu durumda cevabımız nedir arkadaşlar? E, Denizli'dir. Umarım soru sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, keyifle kalın ve like yani beğendim vurgusu yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.